Konuğumuz tıbbi biyokimya uzmanı, tamamlayıcı tıp hekimi Profesör Doktor Banu Çaycı.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ben Ankara'dan buraya gelen tüm Ankaralı hemşeri doktorlarımı ayrı bir keyifle ağırlarım. Ayağınızın tozuyla buraya kadar geldiniz. Zahmet verdiniz hocam.
Estağfurullah, çok ben de keyifle sizinle bugün güzel bir sohbet yapacağımızı düşünüyorum.
İnşallah. Hocam, siz biyokimya profesörüsünüz.
Evet.
Ve aynı zamanda medikal estetik ve tıbbi gelişmelerin tamamını geleneksel tıpla birleştiren alanın tamamlayıcı tıbbın uygulamalarıyla öne çıkıyorsunuz.
Evet.
Ben bu konuda zayıflamalarla ilgili ve ama hangi zayıflamalar denildiği zaman izleyicilerimiz bölgesel zayıflamalarla ilgili yaptığınız çalışmaları çok merak ediyorum. Çünkü bu çalışmalarla haklı bir başarıya imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bölgesel zayıflama var mıdır yok mudur? Bölgesel zayıflamada neyi kastediyoruz? Bize bunu tanımlar mısınız?
Evet. Şimdi sevgili Özgür Koldaş, biliyorsunuz kilo birçok kişinin sorunu, ciddi bir sorun ama bunun yanı sıra bölgesel fazlalıklar da birçok insanın hayatını etkiliyor. Neyi kastediyorum? Farklı vücut tipleri var. Örneğin basen bölgesi daha üst kısmına göre bir beden büyük kişiler ya da biraz erkek tipi dediğimiz göğüs, sırt, kolları alt bölgeye göre, bacaklara göre daha kalın kişiler. Bu kişiler zayıflasalar da bu bölgedeki yağ oranını istedikleri kadar azaltamıyorlar. İşte bu noktada devreye bizim muayenehane şartlarında yaptığımız bölgesel incelme metotları giriyor. Bölgesel incelme metotları tabii çok farklı, çok çeşitli metotlar ve cihazlar var. Bunun seçimi aslında önemli diye düşünüyorum ben. Hangi hastaya hangi metodu uygulayacağız? Teknoloji bu alanda çok hızlı gelişiyor. Ona göre de uygun hastaya uygun metodu seçmemiz gerekiyor.
Evet, anlaşıldığı kadarıyla zayıflamak, yani tüm vücudun eşit oranda zayıflaması, incelmesi kadar normalden daha fazla zayıflanılması istenilen, daha incelmesi istenilen ve bir nevi vücut şekillendirilmesi istenilen bölgelerle ilgili yaptığınız çalışmaları siz anlatıyorsunuz bize.
Evet, bugün ben onlardan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Özellikle dediğim gibi çok farklı teknolojiler var ama yerli ve milli teknolojilerimiz de var. Masaj ve kas uyarımı aslında bunların temelini oluşturuyor. Birçok cihaz bunun üzerine gelişerek gidiyor. Mesela soğutarak zayıflatan, yağ hücrelerini patlatan sistemler var.
Teknolojiler var.
Ya da ısıtarak, ısı uygulayarak, değişik enerji kaynaklarından ısı uygulayarak o bölgedeki yağ hücrelerini apoptoz dediğimiz hücresel ölüme yollayan cihazlar var. Ama bunların yanı sıra o bölgedeki yağ hücresi patladı, Küçüldü. Peki o görüntüyü nasıl düzelteceğiz ya da dolaşımı nasıl destekleyeceğiz? Çünkü dolaşım sorunu da bu tür hastalarda çok önemli bir sorun. Özellikle lenfatik dolaşımın bozulduğu, selülit görüntüsünün öne çıktığı basen bölgelerinde biz dolaşımı destekleyen cihazları tercih ediyoruz. Ya da orada kas kontraksiyonunu sağlayarak biraz daha damar yapısını destekleyen sistemleri seviyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi G7 sistemi. G7 sistemi enterferez akımı uygulayarak bu bölgede kas kontraksiyonunu sağlayan, aynı zamanda selülit görünümünü gideren bir sistem. Bununla da bu cihazlarla başlayarak çok değişik cihazları kullanarak hastalara tedavi etmek mümkün.
Evet sevgili seyircilerimiz, hemen hemen her gün bir gazete haberinde zayıflama tedavisi veya estetik tedavileriyle başı derde girmiş ve gazetelere haber olmuş kişilerin kötü hikayelerini karşılaşıyoruz.
Evet, karşılaşıyoruz, evet.
Evet.
Bu noktada zayıflama da bir nevi kişilerin hayallerini uzun süreli bir tedaviyle bozan, çok uzun emekler harcamasına rağmen zayıflamamak suretiyle ümitlerini kıran bir tedavi haline geliyor. Mutlaka hekim kontrolünde olması gerektiğinin altını çizmek gerekiyor. Mutlaka hekim kontrolünde olması gereken bir tedaviyi klinik şartlarında, muayenehane, poliklinikler, tıp merkezleri şartlarında mutlaka olması gereken ve doğru cihaz teknolojileriyle doğru bir nevi biyomedikal mühendisliğin geliştirdiği doğru teknolojilerle yapılması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Siz burada yerli ve milli yeni bir teknolojiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Son yıllarda bu bebeklerin doğmasına ülkecek hepimiz şahit olduk.
Evet.
Yerli suni solunum cihazı pandemi sürecinde Türkiye'ye değil dünyaya örnek oldu.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de zayıflama teknolojisi. Nedir hocam bu teknoloji?
Enterferez akımı kullanan, yani kas elektriksel bir stimülüs vererek kas stimülüsü sağlayan bir sistem. Aslında üriner inkontinansta ve birçok tıbbi sağlık sorununda da bu tür sistemler kullanılıyor. Ya da kas gücünü artırmak için fizik tedavide de kullanılıyor. Biz bu cihazı, bu sistemleri özellikle selülit görünümünü azaltmak, bölgesel incelmeye destek olması ve dolaşımı desteklemesi için kullanıyoruz. Ve bu elektriksel akımla kas kontraksiyonu sağlanarak o bölgedeki kas yapısı kuvvetlendiriliyor. Aynı zamanda bir nevi masaj yaptığı için masajla da özellikle lenfatik dolaşım, toksinlerin atılımı desteklenerek tabii ki seanslı uygulamalarla ve kişinin de diyetini de düzenleyerek güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Çok gerçekten de deniz mevsiminin, baharın başladığı bu zamanlarda hemen hemen hanımların en çok sorun yaptığı şeylerin başında geliyor.
Evet,
Evet.
Zayıflamalar ve selülit tedavileri.
bölgesel zayıflama. Evet.
Evet hocam, yalnız Ben şunu hep vurgulamak istiyorum. Şimdi bana gelen hastalar da hep şunu der. Ya ben yıllardır bununla uğraşıyorum. Hatta cerrahi sonrası gelen hastalar da var. O zaman aslında yeme düzenimizi ve iştah kontrolümüzü de sağlamamız lazım. Tamam, bölgesel incelme çok güzel, değerli bir uygulama ama hastaların iştah kontrolü, yeme duygusunu, neden abartılı yemek yiyorlar, bunları da kontrol altına almaları gerekiyor.
Banu Hocam şöyle bir sorun var kafamda. Yani duygusal açlık var mıdır böyle bir şey? Ya da duygusal açlık parantezinde şöyle bir şey de danışmak istiyorum.
Evet.
Yani biz buna engel olabilir miyiz?
Evet, şimdi yeme davranışı aslında %80 duygusal açlık şeklinde. Yani birçok hastam bana gelir der ki, hocam ben aslında aç değilim ama akşam oluyor, işte televizyon karşısında çayın yanına kuru yemiş, meyve ve ipin ucu kaçıyor. Bütün gün ben aslında sağlıklı besleniyorum ama akşam. Neden akşam? Çünkü yani işten dönüyoruz, bütün stres üzerimizde ve rahatlamaya çalışıyoruz. İşte bu rahatlamayı yapamadığımız sürece, beynimizdeki düşünceler bizi meşgul ettiği sürece bu duyguyu yemek yiyerek bastırmaya çalışıyoruz. Yani bir nevi endorfin ve serotonin salgısını. O zaman bu yemek yeme dürtüsünü baskılayacak değişik metotlar var. Duygusal yönümüzü destekleyecek. Ben zayıflama tedavilerinde muhakkak buna dikkat ederim. Ve bununla da ilgili gerek motivasyon, yani hiçbir araç kullanmadan hastayı motive ederek de yapabilirsiniz bunu, ya da işte gene bir takım sistemler, biliyorsunuz ben akupunktur hocasıyım.
Evet.
Akupunkturla, biyorezonans sistemleriyle bizim hani sigara bırakmayı yaptırdığımız, bağımlılık tedavileri yaptırdığımız sistemlerle de bu yapılabilir. Çünkü karbohidrat, yani şekerli gıdalara yönelme de bir bağımlılıktır. İşte onları da düzenlemek gerekir. O zaman güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Hocam kahvaltısını yapan izleyicilerimizin şu anda zayıflamadan bahsettiği, izleyicilerimiz için söylüyorum, zayıflamadan bahsettiniz, selülitlerinden kurtulmalarından bahsettiğiniz, yeni bir teknolojiden bahsettiniz, yerli ve milli bir teknolojiden bahsettiniz.
Evet. Evet.
Bu teknolojiyi özetle bir cümleyle izleyicilerimize tanımlamak açısından en doğru zaman ne zaman olur bu teknoloji için hocam?
Aslında G7 dediğimiz bu sistem yılın her mevsimi kullanılabilir. Biliyorsunuz biz leke tedavilerini yazın çok yapmayı tercih etmeyiz. G7 öyle bir sistem değil. Siz şu an fazlalıklarınızdan kurtulmaya karar verdiniz ve kendiniz için bir şey yapmak istiyorsunuz. O zaman bu sistemlere sahip, bu işin uzmanı bir doktor arkadaşımızın kapısını çalarak her an, yani o an bu andır <laughs> diyorum ben hep, her an tedaviye başlayabilirsiniz.
O an bu andır.
Yaz kış fark etmez. Tabii ki kronik hastalıklarınızı hekiminiz değerlendirecektir. Mesela gebeyseniz yapamayız. İşte süt veren anneler dikkatli yapmak lazım. Kalp yetmezliği olanlar, diyabetikler, bunu hekim değerlendirir hangi şartlarda yapılacak ve ona göre Her an bu tedaviye başlanabilir.
Başlanabilir. Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel söylediniz. Yeni bir teknoloji, zayıflama teknolojileri, akıllı zayıflama teknolojileri, yeni bir masajlarla vücut şekillendirme ve bölgesel zayıflama teknolojisi G7'lerden bahsettiler bize değerli hocamız. Anladığım kadarıyla bu konu yerli ve milli teknoloji çok su götürür. Önümüzdeki programlarda da bu konuyu çok uzun sürelerle de konuşacak gibiyiz.
Evet. Umarım.
Buraya kadar katıldığınız çok teşekkür ederiz hocam. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Pınar Celtemel efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.